Efendim öncelikle Recep Şaban derken Ramazan geldi. İşte bir gün sonra sahura kalkacağız. Teravihlerin kılınmaya başlayacağı güne bir gün kaldı. Tabi Cenab-ı Allah bayrama eriştirsin diye dua ediyoruz. Tabi müminin bayramı cennete girdiği gündür diye düşünüyoruz. Özellikle Ramazan-ı Şerif'te şehrimizde çok coşkulu, ibadetle dolu günler ve akşamların geçtiği yılları hatırlıyoruz. Ta ki pandemi gelene kadar. Pandemi iki yıldır hayatımızda, aslında hayatımızdan teravihin camilerde kılınmasıyla alakalı bir virgül attırdı pandemi. Teravih kılınamadı camilerde, cuma kılınamadı. İnşallah bu sene bilim adamlarının söylediğine göre herhalde dünyada gündemden düşecekmiş gibi gözüküyor. Tabii yardımlaşmanın tavan yaptığı, Ümmet Muhammed'in muhabbet bağlarının coştuğu Ramazan-ı Şerif ayını Cenab-ı Allah hepimize hayırlı ve mübarek kılsın. İnşallah bağışlanan kullardan olmayı nasip etsin diye dua ediyoruz. Tabii burada Ramazan-ı Şerif'te teşkilat olarak hem genel merkezimizin talimatları hem de Kayseri özelinde yapacağımız çalışmalar olacak. Daha önceki yıllarda olduğu gibi işte yardımlaşma noktasında elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret ediyoruz. Ama gayret edeceğimiz bir şey daha olacak. Fakir fukarayı afişe edip fotoğrafını paylaşmanın çok şık olmadığını düşünenlerdeniz. Tabii bunlar paylaşılmayınca çalışılmadığı anlamına da geliyor. Bunun da nasıl başaracağız bilemiyorum işin doğrusu. Ama biz gayret edeceğiz. Şimdiye kadar zaten belli aralıklarla bunu devam ettiriyorduk geçen sene Ramazan'dan beri. Hiç kesilmedi. Arkadaşlarımız hazır. Gidilecek yerler, yapılacak yardımlar, ziyaretler hepsi teker teker planlanıyor. Genel merkezimiz de buna ciddi manada destek verecek. Hem Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi, Genel Başkan Yardımcısı konumundaki insanların Kayseri'de iftarlarda görebileceğimizin habercisi bugünlerde gelmeye başladı. Tabii işin özeti şu, Ramazan-ı Şerif işte başından sonuna kadar huşu ve huzur iklimi. Bunu yaşamayı Cenab-ı Allah nasip etsin diye dua ediyoruz. Tabii biz huzuru ve huşuyu yaşarken yanı başımızda Ukrayna ile Rusya'nın savaşı, daha önce de Kırım ile Rusya'nın savaşı, işte biliyorsunuz bu üst üste birkaç yıldır ciddi manada felaketlerle devam eden yıllar yaşıyoruz. İnşallah bu son olsun diyoruz. Ama Kayseri'de bir adet vardır. İki kişi kavga ederse sözü dinlenen insanı aracı kılarlar. Yani kişi sözü dinlenen, işte aklı başında sözü e, itibar edilen kişi aracı kılarlar. Ki dünyada da herhalde bu böyleymiş. Sayın Cumhurbaşkanımız ilk defa iki savaşan ülkeyi temsilcilerini karşı karşıya getirdi. Aynı masa etrafında oturdular. Hatta gururumuzu okşayan bir şey daha oldu. E, beyefendi içeri girdiğinde tüm taraflar ayağa kalkmak suretiyle alkışladılar. Aslında hep söylüyoruz ya, içeride güveniyoruz. İşte dünya lideri, dünya beşten büyüktür, ümmetin Yakın coğrafyamızın, uzak coğrafyamızın ümit bağladığı insan diye bunun böyle olduğunu Rusya ve Ukrayna'da görmüş olduk. Tabii inşallah bunun savaşın bitmesine İstanbul'daki toplantı vesile olur diye dua ediyoruz. Ancak şunu unutmamak lazım. Bir kişinin iyi olması hiçbir şey ifade etmiyor. Bir ülkenin iyi olması hiçbir şey ifade etmiyor. Yanı başınızda iki ülke birbirine girmiş ise A'dan Z'ye birçok noktada çevresindeki insanlara sirayet ediyor. Tüm dünyayı allak bullak eden bir savaşta karşı karşıyayız. Oradaki insanlar da gönül ister ki kendi ülkelerinde kalsın ama hemen yanı başındaki ülkelere sığınıyorlar. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğiz. O ülkelere sığınma sırasındaki gösterilen ihtimam, iltimas keşke diğer ülkelerden sığınmak için gelen insanlara da gösterilse. Bunu herhalde seyredince hepimiz çok net olarak hatırlıyoruz. Tabii bugün aslında tevafuken oldu. Bugün bir şeyin yıl dönümü. otuz bir Mart iki bin on dokuzun bugün yıl dönümü. Tüm belediyelerimizin Cumhur İttifakımızda olduğu, on yedi belediyemiz Cumhur İttifakımızda olduğu yılın yıl dönümü. Tabii belediyelerimiz bu süreçte neler yaptı? Mutlaka programlarınızda yer vereceksiniz, soracaksınız ama şöyle geriye dönüp baktığımızda üç yılın iki yılı pandemi gölgesine geçti. Belediyelerimiz de burada güzel imtihanlarını, imtihanlarını güzel verdiler. Şöyle ki ilk günlerde hatırlayıverin. İşte evinden dışarı çıkıp ilacını alamayan bir teyzemiz gerek belediyemizi, gerek valiliğimizi, gerekse kaymakamlığımızı aramak suretiyle ihtiyacının kendisine getirilmesini rica ediyor, talep ediyordu. Belediyelerimiz ve bizim partimiz, gençlik kollarımız elimizden geldiği kadarıyla o günlerde başlayan süreci hep beraber yaşadık. Yardım etmeye gayret ettik. Tabii belediyeler sırf belki de tarihte <laughs> hiç olmadığı kadar bir şeyle karşı karşıya kaldı. Maske dağıttılar. Dünya maske kıtlığından kırılırken belediyelerimiz <laughs> kendi imkanlarıyla maske ürettiler. Maske verdiler. Şimdi maske bir, çok bir değer olan bir şey değil ama bundan iki sene önce bir sorun bakalım. Maske kıymetli mi değil miydi? Belediye bu ihtiyacı gidermiş oldular. Sonrasında belediye başkanlarımız bu süreçte özellikle hasta, yaşlı insanlarımızın ayağına hizmet götürdüler evlerine. Onlar oradan kalkıp bir hizmet satın almak veya hizmet almak noktasında olamadıkları için gerek güçleri yetmiyor, gerek imkanlar olmaması sebebiyle ayağına götürdü belediyelerimiz. Böyle de bir görevi ifa ettiler. Sonrasında üç yılın iki yılı böyle geçti dedik ama fırsat buldukça da hizmetlerine devam ettiler. Neydi bunlar? Yeri geldi işte üst geçit yapıldı, yeri geldi alt geçit yapıldı, yeri geldi asfalt çalışmaları yapıldı ama genelde vatandaşa dokunan hamleler yaptı belediye başkanlarımız. Hakikaten belediye başkanlarımızdan üç yıllık karnelerinden biz şahsen ziyadesiyle memnunuz.
Cenab-ı Allah zor işlerini kolay kılsın. Ama şunu unutmamak lazım ki şunun şurasında iki bin yirmi üç seçimlerine bir yıl kadar bir zaman kaldı. Ondan sonra da işte belediye başkanlıkları seçimleri olacak. O çalıştıklarının sahadaki karşılıklarının vatandaş farkında, yapılan işlerin farkında diye düşünüyoruz. Son olarak da şunu söyleyebiliriz. Belediye başkanlarımızın bir başka özelliği daha dikkatini çekmiş olması lazım. Seçildiği günden beri bu on yedi sıfırın bereketini bizlere gösterdikleri için bir arada grup ve e, istişare kültürünü önceledikleri için ben hasreten teşekkür ediyorum. Tabii daha dün gibiydi. Necmettin abi siz de hatırlarsınız, partimizin aşağısında soğuk bir atmosferde bir stand kurmuştuk. Orada e, partimizin altıncı katında şeyler vardı, işte bilgisayardan takip ediyorduk. Bazen e, partimizin renklerine bürünüyordu, bazen başka renklere bürünüyordu. Bir iki ilçemiz vardı. Onun verdiği heyecanları şu anda şu anda yaşıyor gibiyiz. Ama gele gele üç yıl, neredeyse bin yüz güne yakın bir gün pat diye geçmiş vaziyette. İlk günkü heyecanla çalıştıkları için özellikle belediye başkanlarımıza ben teşekkür etmek istiyorum.
Başkanım özür dilerim. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap var diyor. Birlikteki rahmeti mi paylaşıyorlar başkanım?
Şimdi burada belediye başkanlarımız, ben il teşkilatı sorumlusu olarak söylüyorum. Her zaman bizimle istişare içinde oluyorlar. Biz onlarla istişare içinde oluyoruz. Soracağımız bir şeyde amasız, fakatsız, lakinsiz, ceksiz, caksız konuşuyoruz. İlk günkü samimiyetle konuşuyoruz. Bu manada Cenab-ı Allah da bereketini veriyor. Biz tabii Cumhur İttifakımız, e, temsilcilerimiz, Milliyetçi Hareket Partimizin belediye başkanları, AK Partimizin belediye başkanlarıyla da aynı kıvamda, aynı tandansta, aynı mentaliteyle görüşmeye devam ediyoruz. Onlara da buradan bir teşekkür borcumuz var. Hakikaten onların da öncelikleri teşkilat. Teşkilatı önceledikleri için kendilerine hasreten teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah ne gösterir? O gün bu makamda kim oturur? Belediye başkanlıkları seçiminde, milletvekili seçiminden nasıl olur, nasıl bir manzara olur bilemem ama bu bereketin, bu birlikteliğin ciddi manada biz üç yılda bereketini gördük. Çünkü belediye başkanlarımız, hani şöyle bir şey var işte, seçildikten sonra farklı bir mecraya yol alabilir mi? Elhamdülillah hiçbir zerre miktar kadar yollarında bir değişiklik olmadı. Kendilerine hasreten teşekkür ediyoruz. Bir teşekkür de aslında meclis üyelerimize. O gün hatırlıyorum ben otuz bir Mart akşamı seçildiklerinde yaklaşık beş yüz doksan dokuz meclis üyemiz vardı. Adı, pardon, <laughs> adayımız var. Aday adayımız vardı. Onların birçoğuyla da diyaloglarımız devam ediyor. Görüşüyoruz, muhabbet ediyoruz. Mevcut meclis üyelerimizle de sık sık bir araya geliyoruz. İlk günkü saygı temelinde görüşmeye ve icraat yapmaya devam ediyorlar. Ben hasreten otuz bir Mart iki bin on dokuz seçiminin e, sene-i devriyesi olan bugün de Cenab-ı Allah birlik ve beraberliğin kıvamını artırsın, devamını getirsin diye dua ediyorum.